Fuar etkinlikleri biliyorsunuz sektörün bir araya getiren, aslında vizyon alışverişine de yardımcı olan etkinlikler. İstanbul'da da böyle bir fuarın eksikliği vardı. Geçen sene başladı, bu sene ikincisi yapılıyor. Gerçekten çok güzel bir iş yaptılar. İnşallah bundan sonra çok uzun yıllar aralıksız bir şekilde devam eder gider diyorum.
İstanbul tabii dünya kenti. Aslında sadece İstanbul için değil, bütün Türkiye için faydalı bir şey. Bizim Türkiye giderek turizmde çok daha fazla turist alıyor ama yeterli değil. Çok kısa sürede yüz milyon turist alması gerekiyor. Bu bizim döviz açığımızı da giderecek bir şey. Ama burada turizm konusunda daha tam istediğimiz noktada değil. Biliyorsunuz turizm bacasız bir sanayi. Yani gelen turist size döviz bırakıyor, sizin de döviz ihtiyacınızı gideriyor. Bir hareketli, heyecanlı, umarım faydalı olacak.
Son derece yoğun bir fuar geçiyor gerçekten. Bu ikincisi yapılıyor. Tabii İstanbul'un markası için bu gibi fuarlar gerçekten çok önemli. Biz de İstanbul Ticaret Odası olarak önemsiyoruz. Niye? Hiç değilse küresel pazardaki yerimizi daha da sağlamlaştırmak, daha da ileriye taşımak için hem bizlere hem sektör paydaşlarımıza bir yol haritası çizmiş oluyor. Emeğe geçen herkese de teşekkür ediyorum.
Sabahleyin saat onda çok yoğun bir protokol katılımıyla fuarımızın açılışını gerçekleştirdik. Fuarda çok büyük bir heyecan var. Çok büyük bir kalabalık var. otuz yedi ülkeden çok sayıda turizm profesyoneli şu an İstanbul'da. Şu an yoğun B iki B toplantılar başladı. Daha çok iş odaklı bir fuar. Hem sektörü buluşturan ve sektörün sorunlarına çözüm bulan bir fuar. İstanbul Turizm Fuarı çok fazla büyüyerek yoluna devam edecek.
Bugün fuarın ilk günü, ilk dakikaları. Sabah oldukça yoğun bir katılım oldu. Bu yoğunluk yarın akşama kadar devam edecek. on beş bin üzerinde katılımcı bekliyoruz. Böyle bir fuarı, İ T F'yi, İstanbul Turizm Fuarı'nı ülkemiz turizmine katmak bizleri oldukça mutlu ediyor.